Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere iPhone telefonlarınızı nasıl resetlersiniz? Bununla ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Öncelikle telefonumuzu neden resetlememiz gerekiyor? Bununla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum size. Telefonumuza biliyorsunuz çok fazla program yüklüyoruz arkadaşlar. Bu programlar yüklendiği için telefonumuzda zamanla kasma ve kasılma sorunları, donma sorunları yaşanabiliyor. Bu sebepten dolayı telefonlarımızı resetlediğimiz zaman telefonumuz biraz da olsa hızlanabiliyor. Bunun dışında dokunmatiğiniz çalışmıyorsa, şu anda bizim telefonumuzda herhangi bir sorun yok ama dokunmatik çalışmadığı zaman da telefonlarınızı resetleyebilirsiniz. Telefonunuz şarj olmuyorsa arkadaşlar, bataryanız sağlamsa ve telefonunuzda herhangi bir sorun yoksa, siz bataryanızı taktığınız zaman telefonunuzu şarj edemiyorsanız bu durumda da telefonu resetlemek gerekiyor olabilir arkadaşlar. Son olarak da ekran siyah oluyor. Simsiyah bir ekranda kalıyorsunuz ve telefon hiçbir şekilde ilerlemiyor, değişmiyor. Bu durumda da telefonu resetlemenizde fayda olabilir. Telefonu resetlediğiniz zaman herhangi bir şekilde veri kaybına uğramazsınız arkadaşlar. Sadece telefonunuz kendisini resetler, kapatıp açılır. Telefon kendini koruma moduna aldığı için sizin resetlemenizle beraber bu koruma modundan çıkacaktır. Şimdi nasıl yapılacağını göstereyim arkadaşlar. Tüm iPhone telefonlara benzer şekilde oluyor. Sol tarafta sesi açıp kapattığınız, sağ tarafta telefonu açtığınız tuş bulunuyor. Yapmanız gereken sadece bir sefer sesi açma tuşuna, bir sefer sesi kapatma tuşuna basıyorsunuz. Sonra sağ taraftaki telefonu açma kapatma tuşuna basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Bu durumda kapat çıktı ama siz herhangi bir şekilde hiçbir işlem yapmıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Bakın telefon kendisini kapattı. Şimdi Apple'ın logosu çıkacak arkadaşlar. Bekliyoruz. Bakın Apple'ın logosu çıktı ve telefon kendisini açtı. Şimdi artık telefonunuzdan tuştan parmağınızı çekebilirsiniz. Şu anda iPhone telefonunuz kendisini resetledi arkadaşlar. Sizin bundan sonra tek yapmanız gereken şey telefona normal açılışta girmiş olduğunuz şifreleri girmek olacak. Tekrar ediyorum. Herhangi bir veri kaybı yaşamamanız gerekiyor. Şarj olma sorunu yaşıyorsanız, telefonunuzda donma sorunu yaşıyorsunuz, telefonda dokunmatiğinizle ilgili bir sorun yaşıyorsanız bu durumda telefonunuzu resetlemenizin telefonunuza oldukça faydası olacaktır. Eğer bu işlemleri yaptığınız süre sonunda eğer telefonunuzdaki sorun giderilmediyse o zaman telefonda teknik bir arıza olabilir. O zaman telefonu bir servise göstermeniz faydalı olabilir. Bizim bahsettiğimiz bu pratik ve kolay bir çözüm. Umarım faydası olmuştur sizlere de. Faydası olduysa yorumlarda bir yorum yazarsanız sevinirim. Ya da soracağınız başka bir soru olursa yine sorabilirsiniz. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Sadece bir defa dokunmanız gerekiyor tüm tuşlara. Bazen uzun süre bastığınız zaman telefonunuz resetlenmeyebilir. Bir defa açma, bir defa kapatma ve en sonunda tamamen açma kapatma tuşuna basılı tutmanız yeterlidir. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.